Sigortalar. Sigorta nedir? Elektrik devresinin aşırı akım ve kısa devre durumlarında koruyan güvenlik elemanıdır. Devredeki aşırı akım sigortayı eritir veya açtırır. Böylece cihazlara, kablolara zarar görmez. Otomatik sigortalar. Miniatür devre kesici. Ev ve küçük endüstriyel tesislerde kullanılır. Molded ve cast circuit breaker. Daha yüksek kullanım, yüksek akımlar için kullanılır. Kısa devre veya aşırı yük durumunda otomatik olarak devreyi keser. B tipi sigortalar. Düşük manyetik akım ile devreyi keser. Ev ve aydınlatma devrelerinde yaygın kullanılır. Hassas cihazlarda kullanımı uygundur. C tipi sigortalar. Orta seviyede manyetik akım ile devreyi keser. Motor ve genel endüstriyel yüklerde kullanılır. Ani yüksek akımlara karşı dayanıklıdır. N H sigortalar. Yüksek akımlı endüstriyel tesislerde kullanılır. Bıçak yapısı sayesinde kolayca takılıp çıkarılabilir. Genellikle ana hat koruması için tercih edilir. Sigorta seçimi ve önemi. Yük tipine ve akım değerine uygun sigorta seçilmelidir. Doğru sigorta seçimi, seçimi cihazların ve tesisin güvenliğini sağlar. Yanlış seçim yangın, cihaz, yangın ve cihaz hasarına yol açabilir. Özet. Sigortalar elektrik, elektrik devrelerinin en temel koruma elemanlarıdır. Otomatik sigortalar farklı tiplerde ve koruma seviyelerinde üretilir. B tipi ev, hassas, hassas yükler için, C tipi endüstriyel motorlar için uygundur. N H sigortalar ise yüksek güçlü tesislerde kullanılır. Slaytımız bitmiştir.